Kelimeyi ekleyecektir boşluklarla birlikte. Gördüğünüz gibi. Insert işlemi gibi silme yapabilmem için remove metodumu da kullanabilirim. Yapıyı aynen bırakıyorum. Tek fark insert yerine burada remove yazmamız. Burada da aynı şekilde kaçıncı karakterden başlayacağım, ne sileceğime ve kaç karakter sileceğimi söyleyeceğim. Örneğin ikinci karakterden başla, 4 karakter sil diyeceğim. Uygulamamızı çalıştıralım. Mustafa diyelim. İkinci karakterden sonra 4 karakter silecek. Butona basalım. Bakın, ikinci karakterden sonra 4 karakter sildi. İkinci karakter mu. S, T, A, F'yi sildiği zaman şu şekilde bir sonuç ortaya çıkacaktır. Bir de ikinci karakterden sonra 4 karakter yoksa ne yapacağız? Bu gibi durumlarda program ne hatası verir ya da verir mi vermez mi? Onu bir deneyelim. Adem yazalım. İkinci karakterden sonra, yani addan sonra 4 karakter silmeye çalışacak. Fakat 4 karakter bulamayacak. 2 karakter bulacak. Bakalım ne yapacak? Butona basalım. Gördüğünüz gibi hata verdi. Çünkü silmek istediği karakter sayısını bulamadı. Bir taşma hatası var burada. Bu gibi durumlarda eğer kaç karakter sileceğimizi dışarıdan alıyorsak önce silmek istediğimiz yerden ve karakterden bunu çıkarmalıyız. Yani gerçekten silmek istediğimiz karakter kadar uzunluğu var mı diye bir if kontrolünde kontrol ettirmeliyiz. Bunun gibi taşma hatasına sebep vermemeliyiz. Diğer bir metodumuz indexOf metodu. String bir ifadenin içerisinde istediğimiz bir string değeri aramak istediğimizde kullanırız. Aradığı zaman eğer bulmuşsa bizim arattığımız şeyi geriye yerinin değerini döndürecek. Örneğin kaçıncı sıradaysa bana onu verecek. Eğer bulamazsa -1 değeri döndürecek. Örneğin ben text box'ta yazılan bir yazı içerisinde A değeri arayayım veya boşluk değeri arayayım. İlk boşluk neredeyse bana onun sırasını verecektir. Mesajda da gösterelim bunu. Text box'a yazdığım yazının içerisinde ne aratacağım? Örneğin boşluk aratacağım.
Bana geriye integer döndüreceğini söylemiştim. Yani sırasını. Bunu da show'da göstermek için toString yapıyorum. Uygulamamı çalıştırıyorum. Adem Aktepe diyelim. İlk boşluk kaçıncı sıradaysa bana onu verir. Butona basıyorum. Dördüncü sıradaymış mesela. Direkt bana 4 değerini verdi. Yani benim aramak istediğim şey varsa sırasını verecek. Yoksa örneğin boşluk koymadım. Butona basıyorum. Gördüğünüz gibi eksi 1 değerini döndürdü. Eğer aradığım şeyi bulmazsa geriye eksi 1 değeri döndürür. Bulursa sırasını döndürür. Bir de şöyle bir şey var. Örneğin tamam boşluğumuz var. Hatta iki tane boşluğumuz olduğunu düşünün. Bana index of ilk bulduğu boşluğun sırasını verir. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yine 4'ü verdi. Diğerini vermedi. Bütün boşlukları bulmak istediğimde onu splitlerle ayıracağım. O konuya da geleceğiz. Eğer aramak istediğim değerin yani ilk sırasını değil de en son nerede geçiyor diye öğrenmek istiyorsam eğer index of yerine last index of metodunu kullanacağım. Bu da arayacağım değerin en son geçtiği yeri verecektir. Örneğin Adem Aktepe diyelim. İki tane boşluk koydum. Birisi burada, diğeri T'den sonra. Bastığımda bu sefer 4'ü vermeyecektir. Diğerinin sırasını verecektir. Bakalım kaçıncı sıradaymış? 9. sıradaymış. Bu şekilde de aramak istediğim değerin en son nerede geçtiğini öğrenebilirim. Bir de sadece aramak istediğim değeri değil de aramaya nereden başlayacağımı söyleyebilirim. Örneğin index of ilk değerim arayacağım değer. Örneğin A arayayım. Virgül aramaya nereden başla? Benden bir tane start index istiyor. Aramaya başlayacağım sırayı istiyor. Örneğin 3. karakterden sonra ara diyebilirim. Şimdi uygulamamızı çalıştıralım. 3. karakterden sonra bir A harfi arayacaktır. Adem girelim ve butona basalım. Bakın bulamadı. Aslında Adem text içerisinde geçiyor. Ama o aramaya 3. karakterden sonra başladı. Şuraya bir A koysam bana direkt bunu verecektir. 3. karakterden sonra başlayacak aramaya, yani Ade'den sonra başlayacak ve şuradaki A'nın yerini verecektir. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi 4. sırada dedi. Veya aynı şekilde eğer bu yapıda kullanacaksam 0 dersem de aramaya ilk sıradan başlar zaten.
Diğer bir metodumuz concat metodu. Burada da iki string ifadeyi birleştirmeyi göreceğiz. Örneğin iki değişkenim var. Birincisi değer 1 olsun. İkincisi değer 2 olsun. Bu iki ifadeyi normalde text box'a yazdırırken değer 1 artı değer 2 şeklinde yazdırabilirim. Ama bu şekilde değil de string sınıfının concat metodunu kullanarak da değer 1 virgül değer 2 şeklinde de bu iki string'i birleştirebilirim. Uygulamayı çalıştırıp butona bastığımda textbox'a bu iki değerin, iki değişkenin birleştirilmiş hali yazılacaktır. Bir string ifadenin kaç kelimeden oluştuğunu nasıl bulabilirim? Boşluk karakterlerini ayırarak bulabilirim. Çünkü her kelime arada bir boşlukla birlikte yazılır. Textbox'a bir cümle gireceğim ve bu cümlede kaç kelime geçtiğini öğreneceğim. Bunları öğrenirken bu boşlukları ayırmam lazım. Yani kaç tane geçiyorsa bunları bulmam lazım. Ve her kelimeyi bir dizi değişkene atayacağım. Bir dizi değişken tanımlıyorum. Kelimeler diye. Textbox'a yazdığım yazıların cümleleri kelime kelime ayırarak sırayla bu kelimeler adındaki dizi değişkene atayacak. Textbox 1.text nokta split. Split ile buraya boşluk verdiğimde bana textbox'ta boşlukları birbirinden ayırarak her kelimeyi bu dizi değişkene atayacaktır. Peki ben kaç tane kelime olduğunu nasıl öğreneceğim? Ve bu öğrendiğim şeyi nasıl göstereceğim? Mesajda gösterelim mesela. Kelimeler nokta length diyeceğim. Tabii ki mesaj verirken de bunu string'e çevireceğim. String olarak ekrana göstereceğim. Kaç tane kelime geçiyormuş? Bir bakalım. Bugün hava çok sıcak. 1, 2, 3, 4 tane kelime yazdım. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kaç kelime geçtiğini öğreniyorum. Yaptığı işlem şudur. Aradaki boşluklarla birlikte her kelimeyi dizi değişkene atamak. Peki kelimedeki sıraları nasıl bulacaktım? Bunları dizi değişkenler bölümünde göstermiştim. Hem sırasını versin hem de ikinci kelimeyi versin bana.
Kelimeler köşeli parantez içerisinde 1. 1 ne anlama geliyordu? Sıfırdan başladığı için ikinci kelime anlamına geliyordu. Uygulamayı çalıştırıp bugün hava çok sıcak yazalım. İkinci kelime nedir? Hava. Bana direkt 4 ve havayı yan yana yazarak verecektir. Araya bir boşluk koyabilirdim ama koymayı unuttum burada. Tıklıyorum butona. Gördüğünüz gibi 4 hava dedi. İkinci kelimeye erişmiş oldum. Bu şekilde de split ile bir kelime içerisinde, string yapı içerisinde istediğim karakterleri ayırabilirim birbiriyle. String bir kelime içerisinde, bir yapı içerisinde bir değer aramayı göstermiştim index of ile. Buluyorsa, eğer o değer varsa bana sırasını döndürüyordu. Aradığım bir değerin var olup olmadığını index of'la kontrol ettirebiliyordum. Fakat sırası yerine sadece var olup olmadığının bilgisini almak istiyorsam contains metodunu kullanırım. Index of'la da olur bu işlem. Fakat index of geriye sırasını döndürecekti. Ben sırasını döndürmesini istemiyorum. Sadece var mı yok mu diye kontrol ettirmek istiyorum. Eğer textbox'a yazdığım yazının içerisinde ne diyelim, A varsa geriye true değeri döndürecektir ve buradaki işlemleri yapacaktır. A değeri var. Else yoksa, yazamadım. Değer yok yazsın. Bu şekilde bir yapı kullanalım. Çalıştıralım uygulamamızı. Emre diyelim. Butona basalım. Değer yok dedi. E'yi koymayı unutmuşuz. Adem yazalım. A olduğu için A değeri var dedi. Bu şekilde de index of gibi bir arama yaptırabilirim. Fakat sadece geriye true veya false döndürür bu. Kaçıncı sırada olduğunu döndürmez. Şimdi pad left ve pad right metotlarının kullanımını görelim. Eğer ben kişinin text box'a 10 karakterlik bir bilgi girmesini istiyorsam ve kişi bunu 10 karakterden daha az yaptıysa ben bunu belirli bir karakterle doldurmak isteyebilirim. Örneğin tire ile. Bunu nasıl yapacağım? Textbox'ta yazalım. Textbox 1 nokta. Normalde textbox'taki değeri aldıktan sonra adamın harfinin sonuna belirli bir karakter girdireceğim. Text nokta pad right diyelim. Örneğin kişi Mehmet girdi. Bunu 10 karaktere tamamlamasını istiyorum. Buraya 10 diyelim. Virgül tire.
Eğer 10 karakterin altında bir değer girmişse ben bunu 10 karaktere kadar tireyle dolduracağım. Şurayı da tek tırnak yazacağım. Çift tırnak yaptım yanlışlıkla. Çalıştıralım uygulamamızı. Dediğimiz gibi Mehmet yazalım. 3, 6 karakterlik bir değer girdim. 4 tane de yanına tire atması lazım. Gördüğünüz gibi yanını doldurdu. Eğer yanını değil de başını doldurmak istiyorsam pad right yerine pad left yapacağım. Sol tarafını dolduracağım tireyle. Şöyle bir değer girdim. Butona basıyorum. 10 karaktere kaç karakter kaldıysa o kadar tire başına kendisi atacaktır. En çok kullanılan string sınıfının metotları bu şekilde.